Yemek yemeyi bırak.
Benden sonra yiyeceğiz ama, tamam mı?
Yok, Serdar geldi. Tekrar Serdar'a dönecek. Serdar'a
Serdar'a
İsim zikretme. Sıra geçecek.
İsim söylemiyoruz.
Bravo Hakan.
Evet, Kemal Hocam'ın da söylediği gibi aslında bir Ayşen Hanım da vardı.
Bak söz hakkı diyor, söylemesin.
Yok, sen konuştuğun için söylüyorum. Ayşen Göründüğü de burada almak lazım.
Evet, evet, evet.
Çünkü onun sayesinde biz İzmir'e, İzmir'den sonra bu ailenin içerisinin bir parçası olduk.
Doğru, evet.
Buluşmalarımızda da hep şeyi söylüyorduk. Yani biz hem genişlemeliyiz hem de bize zamanında uygulanmayan, yapılmayan, bize verilmeyen destekleri biz arkamızdan gelen, güvendiğimiz genç arkadaşlarımıza yeni kapılar aralayarak yanımızda onları bulunduralım ve gücümüze biraz daha güç katalım diye hep Paris'te, Tunus'ta, işte başka diğer ülkelerde bir araya geldiğimizde hep bunu paylaşıyorduk gece buluşmalarında. Ve bunu da nasıl yapabileceğimizi hep tartışıyorduk. Hep bir beyin fırtınası halindeydik. Hatta birbirimizi görmediğimiz anlarda da sağ olsun bunda Serdar da konuştuğu için söyleyebiliyorum. Serdar'la telefonda da beyin jimnastiğimiz devam ediyor. Cankuş ne yapacağız, işte kimi getireceğiz, işte nasıl olur diye. Bu doğrultuda da çok enteresan, kendimizin bulduğu, işte ne yapalım, şunu yapalım, bunu nasıl geliştirebiliriz? İşte sergiyle, sergiye ne ismi koyalım, şunu koyalım, bu ikincisini nasıl doğurur, üçüncüsünü nasıl doğurur diye böyle enteresan beyin fırtınaları yaptık ve salondayızla başlayan, daha sonra işte izlenim yorum, gittiğimiz ülkeleri tekrar geriye dönüp buradaki gidemeyen veya görmüş olan izleyicilerle buluşturup biz de oranın izlenimlerini ve yorumlarını yapıyoruz ifadesini sergileyen izlenim yorum sergisi ve daha taze olan, bunda tabii Mehmet Subaşı, Sevda Subaşı ve Onur Subaşı'nın da çok katkısı var. Bizim bu genç arkadaşlarımıza verdiğimiz desteği sağ olsun onlar da biz ne yapabiliriz'i sorguladı ve bize böyle bir mekan tabii böyle şey gibi, yaş pasta gibi oldu. Özellikle Ankara'da çok önemli bir galeri, İstanbul'dan gözlerin dikildiği bir galeri. Bizim de ailemizin bir parçası. O da bize kapısını araladı. Bize artık o genç arkadaşlarımızı onlarla buluşturma kalmıştı. Sağ olsun o genç arkadaşlarımız da tam gaz gidiyorlar. İnşallah daha ileriye, daha büyük platformlarda, daha büyük projelerde çoğalırız ve o arkadaşlarımız da birer kişisel sergiyle ne düşündüğümüzü ve ne gerçekleştirmek istediğimizi Mehmet abiye ve diğer galerilere de ispat eder. Onun için ben de tüm bu büyük aileye teşekkür ediyorum. Önce Mehmet Subaşı.